İyi günler arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bizler iyiyiz. Umarım inşallah sizler de iyisinizdir. Şimdi sizlere arkadaşlarım bir genel bir fal bakacağım. Herkes içinden dileklerini tutsun. Sizler için niyetlendim ve kapattım. Verdiğiniz bütün destekler için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni katılan arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum destek verdikleri için. Sağ olun, var olun. Hepinize çok minnettarım. Desteklerinizi ve beğenmelerinizi esirgemediğiniz için. Bugün 22 Şubat Perşembe günü 2024. Bakalım fincanınızdan neler çıkacak. Şöyle fincanınızı görün siz de. Tarlada izi olmayanın harmanda nasıl yüzü olacak? Yani karşınıza çıkmaya cesareti yok, emek, çok fazla emek vermemiş. Nasıl karşınıza çıkacağını düşünen bir kişi var bunun. Yani karşınıza çıkmayı kara kara düşünüyor. Ne yapacağım, ne edeceğim diye kıvranan birisi var. Sanki oturmuş buraya size bir sosyal ağdan yazmayı düşünen biri var. Yazmayı düşünüyor. Yani oturmuş orada size yazmak için süre kolluyor diyebilirim. Kulaklarınızı çınlatan birileri var burada, sürekli sizin konunuz geçiyor. Bekleye bekleye bıktım diyen artık bir kişi var burada. 3 ay geçmiş, 4 ay geçmiş, 5 ay geçmiş, 6 ay geçmiş, hala yorulmuş ama hala da ümitle bekliyor dönecek diye. Sakinleşmiş olacak ortalık, tekrardan sil baştan başlayacaksınız. Bizim yuvamızı yıktılar diyen bir elini başına koymuş bir erkek yüzü çıktı. Yani başkaları yıktı bizim yuvamızı diye sanki birilerini suçluyor. Evet, siz burada resmi olarak boşanırken bir ipliği tutup kendinize doğru çekiyorsunuz. 3-4 kişi de sizin yanınızda olacak. Bu çekişmeyle olayın içinden sıyrılıp çıkacaksınız. Geriye doğru vermiş bir kişi var kendini. Yani burada bir kasıntılar içinde olan bir kişi var. Çok aşırı bir kasılma olmuş. Bakın uzun uzun yollarınız var. Bu yollara gideceksiniz. Birkaç gün içinde hanenizde bir şey olacak. Nasıl diyeyim, bir tatlı bir telaş mı diyeyim, bir koşuşturma, panik mi diyeyim, bir şey olacak bir iki günün içinde. Bir yerlere koşturup gelip gideceksiniz. Çok para kazanıyorsunuz ama biriniz hiç elinizde o para kalmıyor. Yani hiç elinizde para kalmıyor ve o paranın hayrını da görmüyorsunuz. Neden böyle olup oluyor diye de düşünüyorsunuz. Aslında çok güzel kazanıyorsunuz ama elde avuçta para yok. Ya da gezmeyi, yemeyi, içmeyi sevdiğiniz için de olabilir.
3 tane müjdeyi de getirecek kısa boylu bir kişi var. 3 tane bir şeyleri size doğru getirecek. 3 müjde ya da 3 tane bir şeyi size getirecek. Evet, iki bayan arasında karar verecek bir erkek var burada. İki bayan arasında karar verecek bir kişi. Biri normal durumlu, biri de böyle bir şey üstün yukarılarda birisi. Evlenme kararı sanki alacak gibi. Çile çekmeye evlenmeyeceğim ben diyen biri var burada. Yani çile çekeceksem de hiç evlenmem diye düşünen bir kişi var burada. Yani huzur bulmak için, hayatın tadını çıkartmak için evlenmeye niyetine giren bir kişi var burada. İşlerinizde çok fazla yükselişler olacak. O yükselişler akarken doldurulacak ve yüzünüzde bir gülücükler çıkmış. Birinizi çok böyle bıktırmışlar, böyle bir bıktırmışlar, o kadar bıktırmışlar ki bir işin içinden çıkamıyor gibisiniz. Bir yorgunluk, enerji düşüklüğünüz var. Bundan da kurtulacaksınız. Başka bir yere odaklanacaksınız siz. Yani şu an hayatınızda eşinizden başka arkadaş olarak görüştüğünüz bir kişi var. Ama ileriye gitmiş bir şeyler yok. Sadece telefonda görüşülüyor. Yüz yüze gelme dışarıda gibi bir şey olmamış. Ama onun orada bir arkadaş olarak dertleşmesi bile size yetiyor. Demek ki evde muhabbetiniz, sohbetiniz yok ki eşinizle dışarıdaki kişilerle muhabbet ve sohbete girebiliyorsunuz. Ya da değişik bir heyecan içinde olabilir bu. Siz onu arkadaş olarak görüyorsunuz ama o ilerletmek istiyor bazı şeyleri. Evet, B harfi çıkmış. Bu kişiyle bir önemli bir kararlar vereceksiniz. Bu iş arkadaşlarınız olabilir, iş yapacağınız kişiler olabilir, eşiniz olabilir. Ama B harfiyle aynı anda aynı şekilde hareket edeceksiniz. Bu kadar misafirin üstesinden nasıl geleceğim diye kara kara düşünen bir bayan var. Aşırı bu misafirlerin gelmesi sorun problem değil de işiniz aksayacak. Bir işinizde bir aksaklık olacak ve bu işinizden dolayı da birazcık kazançlarınız azalacak diye korkuyorsunuz aslında. Siz işinizin başında çünkü durmadığınız anda işiniz birazcık aşağıya doğru iniyor. Bir şeyleri sabitleyeceksiniz artık siz. Yani ne olduğu belli olacak bir şeyler olacak. Sabitleyeceğiniz bir şeyler var.
Sizin çalışmanızdan sıkılan bir erkek yüzü çıkmış. Bayanlar için söyledim bunu. Yani hem çalışmanızı istiyor parasal konuda ama ya da işteyken siz sıkılıyor ama o boşluk anında sıkılıyor. Sizin olmamanızı, yanında olmayışınızı kaldıramıyor. Para gelsin istiyor. Bir yanı çalış diyor, bir yanı çalışma diyor. Parasal konuda düşündüğü zaman evet çalış diyor ama o zaman zarfı sizden ayrı kaldığı zamanı işte bunu istemiyor. Hep yanında olsun istiyor sanki eşiniz. Bana zaman ayır, bana zaman ayır. Ondan sonra da suçluyor sizi. Bana zaman ayırmıyorsunuz diye. Bir bayan yatmış öyle bir rahatsız mı oldu ne? Bir kontrolü olacak bunun. Sırt üstü yatmış bir kontrole gidecek. Rahatsız gibi hissediyor kendini ama çok çok böyle bir önemli gibi bir şey de durmuyor. Sözünü sakınmadan böyle sözlerine nereye gideceğini bilmeden lafları söylüyorlar size ama hiç karşı tarafın canını acıtıyor muyum diye de düşünmüyorlar. Yani o kadar sıkıntılara böyle bir omuzlarınızı geriyorsunuz. Evet, birileriniz de benim yüzümü görmek istiyorsunuz, söylüyorsunuz, yorumlarda yazmışsınız ama onu daha önce 2 yıl önce ben yüzümü göstererek çekiyordum zaten videoları. Orada 2 yıl önce, 3 yıl önceki videolarımı görebilirsiniz orada. Yani ben söylemiştim daha önce ama şu an ona imkanım yok, zamanım da yok. Yani yüzümü göstererek çekim yapmaya ya bir yıl ya 2 yıl önce yüzümü göstererek çekimleri yapmıştım. Oradan izlemek istiyorsanız orada görebilirsiniz eski videolardan. İki arada bir derede kalmış bir kişi var burada. Sanki burada bir rekabet var. Ortada kalmış bir kişi, biri sağdan çekiştiriyor, biri soldan çekiştiriyor gibi. Yaptığınız bir şeylere sonra çok pişman oluyorsunuz. Bir şeyler yapıyorsunuz, ediyorsunuz ama pişman oluyorsunuz. Çok böyle burada da bir pişman olmuş bir erkek yüzü çıktı. Bir şeyleri yakalatmış. Bu mesaj falan da değil. Ya bir erkek şey bayan tişörtü ya bir ruj makyaj malzemesi ya da farklı bir şeyler artık nerede yakalattıysa şu an kara kara düşünüyor bu işi nasıl düzelteceğiz diye. Bir bayana ait eşyaları yakalatmış sanki sevdiği kişiye. Arap saçına dönmüş. Biri bir tarafta ağlıyor, biri bir tarafta ağlıyor şimdi.
Evet. Birileri böyle el üstünde tutulacak. Umduğundan fazla bir değer görecek ve güzel gelişmeler olacak. Nefes almak istiyorsunuz. Hanedeyken sanki nefes alamıyor gibi hissediyorsunuz kendinizi. Bir teknede bir küçük bir nikah veya nişan gibi bir şey olacak. Şu bir iki ayın içinde. Birinizin bir tekne gibi bir şey var önünüzde. Nişan ya da nikah gibi bir şeyler var burada. Sizin değişmeyeceğinizi inanmış bir kişi var karşınızda. O değişmez diyor sanki. Engel olayından bıkmış bir erkek yüzü çıktı. Kızdığı zaman engelliyor. Kızdığı zaman engelliyor bir bayan var burada. Şu bir haftayı dolu dolu geçireceksiniz biriniz. Hem sizin içinizde çok büyük özlemler var. Hem de karşı tarafın içinde bir özlemler var. Artık bir düzene sokacağınız bir şeyler de var hayatınızda. Elinde poşetlerle gelen bir bayan yüzü çıktı. Bir kayınvalideniz mi, anneniz mi? Elinde size doğru birkaç gün kalmak için size doğru gelecek bir bayan var. Görüşmeyi keseceğiniz birileri de var burada. Görüşmeyi keseceksiniz. İçinizi kemiren bir şeyler de var. Birilerinin enerjisi olabilir ya da içinizde uhdeler kalmış olabilir ama içinizi bir şeyler kemiriyor sizin. Evet. Çok yüklü bir para alacaksınız siz. Bir yerden yüklü paranız gelecek.
E harfiyle isminde soy isminde E harfi olan biriyle uzun uzun bir telefon görüşmeniz var. Sanki 10 kişi toplanmış sizi yüceltmek için uğraşıyorlar. Çok büyük bir problemler yaşıyorsunuz bir iş yerinizde biriniz. Çok üstünüze gelmişler sanki. İçiniz yanıyor gibi sizin şu an. Şu an bir içinizde bir yangın gibi bir şey var. N harfi, Z harfi. İsminde, soy isminde NZ harfi sizi düşünüyor. Bir şehir dışına gidecek, paralarını toplamaya giden bir erkek yüzü çıktı. Şehir dışından tek tek paralarını toplayıp geri dönecek. Farklı bir yerlere harcadığını düşündüğünüz bir erkek var. Bayanlar için söyledim bunu. Sanki çalışıyor ama farklı bir yerlerde paraları harcadığını düşünüyorsunuz artık. Kaç defa yıkılacak gibi gözükmüş yuvanız. Böyle sallanmış sallanmış toparlanmış. Yani sevginiz olmasa zaten toparlanmaz. Sallanmış sallanmış toparlanmış. Şimdi daha çok böyle bir güçlenme olacak aranızda. Bu sevgi bitmez diyorsunuz sanki içinizdeki sevgi. Çünkü severek de evlenmişsiniz. O sevgi, içinizdeki sevgi bitmeyecek. Ama biriniz severek de evlenmediğiniz için de her şeyi göze almışsınız. Artık gözünüzde bitik bu evlilik. Bir de maddi manevi size destek olmayınca çok nedenler var bu taraftaki evlilikte. Çünkü tek tek taraflı çırpınmak sizi artık bir şeylerden vazgeçittirmiş. Ben koşuyorum, ben yoruluyorum. Karşı tarafta bir kazanma, etme, destekleme, manevi destekleme yok diyorsunuz. Yani gönül yorgunluklarınız çok fazla. Koca bir fil olmuş orada. Ummadığınız yerden ummadığınız bir şeyler gelecek. Ummadığınız yerden ummadığınız bir şeyler gelecek size.
Miras olaylarına girmişsiniz ama burada yani ama vefat eden kişi yok. Paylaştırsın diye bakıyorsunuz ama buna da miras denmez. Yani beklentileriniz var ama şu an mahkemeye verme gibi olayınız da olamaz. Çünkü yaşıyor. Ölmemiş anneniz ya da babanız. Oradan bir beklentiniz olmamış. Kendi isteğiyle vermedikten sonra da bu olay miras olayı değil. Adı miras değil yani. Çünkü burada bir kişi yaşıyor. Beklentileriniz var ama vermemek için de direnen birileri var burada. Ben ölmedikten sonra mal paylaşımı yok diyor sanki. Var. Çok fazla malı mülkü ama vermek istemiyor. Yarın bir gün bakılmazsam, ben ortada kalırsam korkusu var. M harfinin kalbi isminde, soy isminde aşkla atıyor. Ben aşksız yaşayamam gibilerinden bir düşüncesi var bu kişinin. Evet, birkaç gün içinde bir evlenme teklif edecek bir erkek yüzü çıktı. Artık her şey netleşsin diye. Şimdiye kadar hiç evlilik adına bir şey konuşulmamış. Ama bir erkek bir evlenme teklif etmeyi düşünüyor birkaç gün içinde. Edecek ve ondan sonra karşı tarafın tepkisini bekleyecek. Ona göre gün, kararlar, tarihler belirlenmeye başlayacak. Fazla uzamasını istemiyor çünkü. Yani birkaç ay sonra veya 6 ay sonra evlenelim muhabbetine girmeyecek. Ne olacaksa şimdi olsun diye. İnatla biriniz anlaşamadığınız bir kişiyle evliliği düşünüyorsunuz. Ama anlaşamıyorsunuz ki siz burada. Ne fikir olarak, ne kafa olarak, ne bir yeme içme konusunda, ne bir renk konusunda hiçbir birbirinize uyan bir şeyiniz yok. Fikir ayrılıklarınız çok fazla ama bu kişiyle evlenmeyi düşünüyorsunuz. Yani yarın bir gün gene bir sorun ve problemlerle karşılaşmaya devam edeceksiniz. Oturmayan bir şeyde hemen evlilik olmaz. Ama burada iyi bir karar verip düşünüp evleneceksiniz. Bunu oturtturabilirseniz evliliğiniz çok güzel gider. Evliliğin adını bile andırmayan bir bayan yüzü çıktı. Bu kişi böyle bir evliliğin adını bile andırmıyor artık. Kendi kendine her şeye böyle kızan bir kişi var. Alınıyor, kızıyor, dost kaybı yaşıyor. Her şeyi yanlış anlıyor. Şu ara biraz yolunda gitmeyen bir şeyler olduğu için. Eşyalarınızı getirecek biri. Bir yerde eşyalarınız kalmış. Size getirecek, bırakacak eşyaları.
Sanki bacağınızdan tutmuş, seni asla bırakmam diyen bir kişi var. Seni asla destekleyeceğim, asla bırakmam diyen biri var burada. Ne maddi ne manevi sizi hiçbir şekilde bırakmaya da niyeti yok, pes etmeye de niyeti yok. Birileri tarafından aranacaksınız. Bir saatlik bir yola gideceksiniz. 5 kişi. Kafanızdaki soru işaretleri tamamen bitecek. Aydınlığa doğru yürüyorsunuz. İki araba yan yana olmuş. İki araba bir yere gideceksiniz bir de. Ayaklarınızın ağrısından duramıyorsunuz. Ne olduysa bir ayaklarınızda bir ağrılar var sizin. Evet, şimdilik bu kadar arkadaşlarım. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.